Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün beşinci sınıf matematik dersinde açı kavramını öğreneceğiz. Açı nedir? Nasıl oluşur? Hepsini birlikte adım adım işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Açılar, başlangıç noktaları ortak olan iki ışının oluşturduğu açıkla açı denir. Açı bir ışının veya doğru parçasının dönme miktarı olarak da tanımlanır. B A ve B C ışınları açının kollarını oluşturuyor. Işınların kesiştiği nokta B ise açının köşesini oluşturur. Başlangıç noktam açının köşesini oluşturuyor. Bakın burada başlangıç noktamız B. B noktasından başlayarak iki tane farklı ışın oluşturuyorum. B A ışını ve B C ışını. Bunlara açının kolları diyoruz. Ve bu iki ışın arasında kalan şu sarı bölgeyle gösterdiğimiz bölgeye ise açı diyoruz. Yukarıda verilen açı üç farklı şekilde isimlendirilir. Açıyı isimlendirirken dikkat etmemiz gerekiyor. Köşe noktamız B olduğu için mutlaka B'yi tam ortaya yazacağız. A'dan başlayabilirsin. A, B, C açısı diyebilirsin. Açıyı da gösterirken şöyle üzerine şöyle bir ters V şeklinde işaretimizi koyuyoruz. C noktasından başlayabilirsin. C, B, A açısı diye de okuyabiliriz. Burada C'den A'ya, bakın burada direkt geçemiyoruz. Mutlaka B'den devam etmemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Köşe noktamız B olduğunu söylemiştik. Sadece B'yi kullanarak da açıyı ne yapabiliyoruz? İsimlendirebiliyoruz. Tanımlardan bahsettik. Şimdi geldi sorularımıza. Aşağıda verilen açıların sembolle gösterimini üç farklı biçimde yazınız demiş. Şimdi önce açının köşesini belirliyorum. Açının köşesi neresi? L noktası. İsimlendirirken K'dan da başlayabilirim, M'den de başlayabilirim. üç farklı biçimde yazmamı zaten istemiş. İlk önce K'dan başlayalım. K, L ve M açısı diyebilirim. M'den başlayacak olursam M, L, K açısı diyebilirim. Sadece köşeyi kullanarak da isimlendirebilirim. L açısı diyebiliriz. Evet, diğer örneğimizde köşe noktamız neresi? R'nin olduğu kısım. O zaman isimlendirelim. T, R, S diyebiliriz. Ya da S'den başlarsak S, R, T açısı diyebilirim. Ya da sadece köşe noktasını kullanarak R açısıdır diyebilirim. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşim kümesine ne diyorduk? Açı diyoruz. Açı. Bu iki ışının ortak olan başlangıç noktasını ise köşe diyoruz. Evet, böyle bir soru yazılıda karşımıza çıkabilir. Boşluk doldurma olarak sorulabilir. Bu şekilde cevaplandırıyoruz. Yukarıda verilen açı ile ilgili buna göre boşluklara aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye sormuş. Boşlukları dolduralım. Açıyı oluşturan ışınlar nokta nokta ve nokta noktadır diye söylemiş. Açıyı oluşturan ışınları yazmadan önce açının köşe noktasını belirliyorum. Burası bakın E noktası. E noktasından başlıyor. Işınlarımı yazacak olursam E noktası başlangıç noktam olduğu için orayı kapatıyorum. E bir kolu S'ye gidiyor. E S ışını ve ne diyoruz? Diğer kolumuz nereye gidiyor? V'ye gidiyor. E V ışını diyoruz. Burası tamam. Açının köşesi az önce söyledik. E noktasıydı. Buraya E noktasını yazdık. Açı nokta nokta ile gösterilebilir. Açı üç farklı şekilde isimlendirilir. S noktasından başlarsam S, E, V açısı olabilir. V noktasından başlarsa V, E, S açısı olabilir. Her zaman köşe noktam ortada yer alıyor. Ya da sadece E'yi kullanarak da isimlendirebilirim. Şimdi geldim seçeneklere. S açısı demiş. Evet var. Bunu eledim. E noktası demiş. Şu ikinci öncülümüzde yazmıştık. E S ışını demiş. Bu da var. V E ışını demiş. Yanlış. E V ışını olması lazım. Başlangıç noktamız V değildi. Buna dikkat edelim. Unutma. Mustafa Kemal Atatürk Türkçe'ye çevirdiği geometri kitabında açı kavramını düzlemde açı bir doğru parçasının sabit bir nokta çevresinde dönme miktarının ölçüsüdür olarak tanımlamıştır diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi verilen açının sembolle gösteriminden biri değildir? Açıyı üç farklı şekilde gösteriyoruz. Başlayalım. Önce açının köşesini belirliyorum. M noktası. Açıyı isimlendirebilirim. K noktasından başlayacak olursam K, M, L açısı diyebilirim. Ya da L'den başlarsam L, M, K açısı diyebilirim. Ya da sadece köşe noktayı kullanarak M açısı diyebiliriz. Seçenekleri kontrol edelim. K, M, L açısı var. L, M, K açısı var. M açısı var ancak K, L, M açısı yok. Bakın burada K'dan L'ye şöyle geçtiğimi düşünün. Böyle bir çizgi var mı? Yok. O zaman ne diyoruz? Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Beşinci sorumuzda devam edelim. Aşağıda çizimlerden hangisi P R S açısına ait olabilir diye sormuş. R'nin başlangıç noktası olması gerekiyor. Çünkü tam ortada yer alıyor. A seçeneğinde başlangıç noktam S olamaz. B seçeneğinde başlangıç noktam S olamaz. C seçeneğinde başlangıç noktam R. Açının kollarını kontrol ediyorum. P, R, S. Evet, doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. D seçeneğinde başlangıç noktamı P olarak seçmiş. Burayı da eliyoruz. Aşağıdaki kağıtların üzerine birer doğru çizilmiştir. Bu kağıtlar üst üste atıldığında doğrular E noktasında aşağıdaki gibi kesilmiştir. Buna göre kollarından biri E C veya E D olan açıları yazınız demiş. E C koluyla neyi oluşturabilirim? E B'yi de oluşturabilirim, E A'yı da oluşturabilirim. Dolayısıyla burada bakın şöyle bir açımız oluyor. Bu resmi biraz yaklaştırmak istiyorum. Şöyle yakınlaştıralım. Bakın E C ışınıyla şöyle E B'yi de birleştirebilirim. Şurayı birleştirdiğimi düşünelim. Şurada bir açı oluştu. E C ışınıyla da E A'yı birleştirebilirim. Burada da böyle bir neyimiz oluştu? Açımız oluştu. Bu açıları birer defa isimlendirelim. Şu açım için ne diyebilirim? B'den başlarsak B, E, C açısı diyebiliriz. Buradaki açımızın ismine ise A'dan başlayalım. A, E, C açısı diyebilirim. Bunu yazdık. E D ışınıyla da oluşacak açılara bakalım. E D ışınıyla da bakın yine E B ışınıyla da birleştirebilirim. Ve E A ışınıyla da birleştirebilirim. Burada oluşacak açılarımız, bakın şurada bir açı oluştu ve şurada bir açı oluştu. Bu açıları isimlendirelim. B, E, D açısı ya da buradaki açımı isimlendirecek olursam A, E, D açısı diyoruz. Evet, normal boyutumuza dönelim. Yedinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen ışınların ortak olan noktalarından, yani başlangıç noktası birleştirmesiyle oluşan açı Seçeneklerden hangisiyle isimlendirilemez diye sormuş. Işınların A noktasıyla başladığını görüyorum. Dolayısıyla A noktasında bunları birleştireceğim. Şöyle bir kolumuz L ile devam etsin. Diğer kolumuz ise K ile devam edecek. Ve bunlar arasında bir açı oluşuyor. Bu açıyı isimlendireceğim. Üç farklı şekilde isimlendirebiliyorum. L, A, K açısı olabilir ya da K, A, L açısı olabilir ya da sadece A açısı diyebilirim. K açısı var, A açısı var, L açısı var ama K, L, A açısı diye bir isimlendirme burada mevcut değil. Yukarıdaki şekilde resimlendirilmiş açıların isimlendiriniz diye söylüyor. Sırasıyla başlayalım. Evet, buradaki açımı isimlendirirken neyi kullanacağım? A, B, E açısını kullanacağım. Şuraya sağ tarafa yazalım. A, B, E açısı diyebilirim. E'den de başlayabilirsiniz. E, B, A açısı da diyebilirsiniz. Bir tane isimlendirmemiz yeterli olacaktır. Sıra geldi E köşesinde bulunan açıyı isimlendirmede. Bunu da B noktasından başlıyorum. B, E, F açısı diyoruz. Evet, diğer köşemiz F köşesi. Bunu da D'den başlayalım. D, F, E açısı diyoruz. E, F, D açısı da diyebiliriz. Geldik sıra D köşesindeki açıya. C'den başlayacak olursam C, D, F açısı diyoruz. Bunu F'den de başlayarak F D C açısı de diye de isimlendirebiliriz. Artık isimlendirmenin nasıl olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. Verilen şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur diye sormuş. Şimdi bak, A, F, G demiş. A'dan F'ye geldim. F'den G'ye geliyorum. Burada bir açıklık oluştu. Buna açı diyebilirim. Bu olabilir. Bunu eledim. H, E, G açısı. Hemen yapalım. H, E, G açısı. H'den E'ye geliyorum. E'den de G'ye çizebiliyor muyum? Çizebiliyorum. Arada bir açıklık oluştu mu? Evet, oluştu. Bu da olabilir. F, G, H açısı. F, G, F'den G'ye geliyoruz. G'den de H'ye gidebiliyor muyum? Bakın gidemiyorum. Burada bir çizgi yok. Bunu ben kendim oluşturdum. Böyle bir çizgi çizemediğim için açı oluşmamış oldu. F, E, G açısı F'den E'ye, E'den de G'ye ilerleyebiliyorum. Açı oluşacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bugün açı kavramını öğrendik. Artık açıların nasıl oluştuğunu, nasıl isimlendirdiğini biliyorsunuz. Unutmayın, öğrendiklerinizi pekiştirmek için bol bol soru çözmek çok önemli. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.